bin dokuz yüz on beş Anadolu. Ayaklarda çarık yok. Ambarda buğday, değirmende un yok. Trablusgarp, Balkan yenilgileri, gözde fer, kalpte umut yok. Her evden gözyaşı dökülüyor yüzyılların kadim toprağına. Yok. Düğün yok, dernek yok. Yok. Payına ayrılık düşmeyen tek bir tüter ocak yok. Yok.
Bir yiğit gurbete gitse, gör başına neler gelir. Garip sılayı andıkça, yaş gözüne dolar gelir. Garip sılayı andıkça, yaş gözüne dolar gelir.
beş Haziran. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok. Akşam yağlı buğday çorbası. yirmi altı Haziran. Sabah yok, öğle yok. Akşam üzüm hoşafı. on sekiz Temmuz. Sabah üzüm hoşafı, öğle yok, akşam yok. sekiz Ağustos. Sabah yarım ekmek, öğle yok. Akşam şekersiz üzüm hoşafı. Ve bir not düşürmüştür listenin altına. yirmi bir Temmuz'dan itibaren un tükendiğinden artık ekmek de yok. Suları yararak ilerleyen dev bir gemi. Ocean bu. Karanlığı yırtıyor sanki kendi elleriyle. Geçebilirse Çanakkale'yi, dağılmış imparatorluğun çocukları ölecek. Gözlerine acıdan kan oturmuş bir adam kolluyor Ocean'ı. Seyit Onbaşı bu. Şimdi hamlesini yapmazsa sular altında kalan umut olacak, özgürlük olacak. Haydi diyor içinden bir ses. Kaldırabilirsin iki yüz on beş kiloluk top güllesini. El veriyor şehitler Seyit Onbaşı'ya. Topun hürriyet çığlığı gökyüzünü yırtarken vuruluyor Ocean gövdesinden. Seyit Onbaşı'nın alnında güneş parlıyor.
Bunca ölümün olduğu, kanın denizin suyundan daha hızlı aktığı coğrafyanın adı Çanakkale. Ekmek bulamayanların umutlarını besleyerek doydukları coğrafya. Anadan, yardan, evlattan geçip vatan diye can verenlerin kanıyla yazdığı bir destandır Çanakkale. Vatanın rızasıdır. Son şafağa dua edenlerin kanlarıyla yaşayan topraktır Çanakkale. Vatanı kurban ettiği kınalı kuzusuyla vuslatı mahşere bırakan anaların ağıtlarıdır Çanakkale. Bursalı, İzmirli, Diyarbakırlı, Adanalı, yüz binlerin omuz omuza yazdığı zaferdir. Çanakkale bir son değil, bir başlangıç, bir miras, bir gelenektir. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.